Salgın normalde dünya genelinde artmış. Bu da yeni bir virüs gibi griptir. O kadar ağır derecede değil fakat yoğunluk var burada. Yani bitkisellerde özellikle kış aylarında e, satılan kış ürünlerimiz, bitkilerimiz var. Yani normal bir satışımız var şu an bu mevsimde. En çok ada çayı, ıhlamur. Ihlamur zaten bitkilerin içinde en iyisidir. Çocuklara da olur, iki yaş altı da olur. E, papatyadır, hatmi çiçeğidir, zencefildir, kuşburnudur. E, bunlardır yani. Bunların bir karışımını yaparsın. Ayrıyeten aroma istersen biraz tarçın, biraz karanfil de katabilirsiniz. Limon da sıkabilirsiniz. Bağışıklık, bağışıklık sistemini güçlendirir. Yani soğuk algınlığına karşı direnci arttırır. Bu şekilde. Fiyatlar normaldir. Yani Urfa hayat şartları her yerde bildiğimiz gibi, batı gibi değil. Burada fiyatlar normal. Bir kırk elli liralık bir e, karışım kış çayı alırsanız bir yirmi gün, yirmi beş gün idare eder. Şu anda bitkilerde kış çaylarında en yüksek olan şu anda ıhlamurdur. Normalde kilosu biz burada yani gramdan altı yüz T L veriyoruz. Tabii bunun da çeşidi var ıhlamur. Özellikle Yalova olacak. Yalova ıhlamuru hem renginden belli hem etkisi çok etkilidir hem de şifalıdır.
Yoğunluk şu anda var. Çarşıda gördüğünüz gibi kalabalık da var. Ee, bayağı bir hastaneler de dolu. Şu anda bir virüs var, salgın var. Bir de inatçı bir salgın, geçmeyen bir salgın. Yani özellikle vatandaşlarımızın e, bitki ve alternatif tıbba bir yönelmeleri var şu anda. Özellikle en çok şu anda tüketen ıhlamur, ada çayı, kuşburnu, kekik, zencefil, zerdeçal, taze zencefil, e, hibisküs, papatya. Yani bunlara bir talep var. Fiyatlarda gelince de e, yani bizim kendi karıştırmış olduğumuz on iki çeşit bitki var. Yani yüz gramını yirmi liraya satıyoruz. Ihlamurun da yüz gramı elli lira. Tarçının yüz gramı otuz lira. Ada çayının yüz gramı yirmi lira. Yani ortalama elli yüz lira arasında güzel bir kış çayı hazırlanır. En çok fiyatı artan bu yıl e, ıhlamur. Şu anda kilosu beş yüz liraya satıyoruz. yüz gramını elli liraya satıyoruz. Onda normalde her yıl yani biraz pahalıdır ama toplanması biraz zahmetli. Bir de normalde bir ağaçtan hemen hemen ortalama bir kilo iki kilo çıkıyor. Hafif olduğu için o yüzden biraz pahalı yani.